Dedikodular var, hemen soralım. Bir hanımefendi görüntülendiğinize dair. Öğrenebilir miyiz? İhanet diye söylenecek çünkü.
Mert Bey, Mert Bey, iyi geceler. Pazartesi günü evinizdeki gizemli kadını sorsaydık efendim. Anahtarı evinizden atmışsınız.
Aha.
Mert Bey, iddialar doğru mu?
Sen aşağıda mısın, yukarıda mısın?
Bir hanımefendi vardı.
Pardon.
Bilginiz var mı? O
İlişkiyle alakalı konuşmuyorsunuz.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'dan muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. İşte Mert Ramazan Demir böyle görüntülerinde arkadaşlar sokakta, işte o sokaktan görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. Magazin gündemiyle bomba gibi ekranlara gelen Mert Ramazan Demir, işte o görüntüleri arkadaşlar, sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Birkaç saat içinde güzel paylaşımlarla sizlerin karşınızda olacağım.